Falan filan.
Bu oyunun en kötü taraflarından birisi ne oldu biliyor musun abi? Türkler Arapça küfür etmeyi öğrendi. Araplar da Türkçe küfür etmeyi öğrendi.
Abi. Aynen de öyle.
Oğlum yanındaki kim o?
Benim.
Oğlum aklım gitti ya.
Hihi. Aga. Bak bütün silahları aldın gene.
Marked a location.
Şu evin içinde.
Marked a location.
Şu evin içinde.
Yani düş aldık da.
Aga bu pompalı çok fena ya.
Leşimi çaldı.
Bu pompalı var ya abi, ocak söndürür ya. Bu nasıl bir şey lan?
Help!
Hmm.
Ah be.
Yapma. Geldim geldim geldim.
Geldim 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 abi.
Vallahi canım çok az.
Gördüm abi adamı.
Nerede o?
Şurada köşede.
Watch out!
Şurada.
Marked a location.
Karşıda.
Watch out!
Bir tanesi de şurada. Ne?
Ah be Hatice. Aga bu Haticeler benden nefret ediyorlar ha, ben size söyleyeyim.
Bunlarda kit var mı da? Kitin var mı Memo?
Var abi dur.
Var abi.
Biri gitti.
Abi kusura bakma, çocuğun biraz ayakları kaşınıyormuş da abi dedi. Bana dedi bir ateş edebilir misin dedi. Ekran bug'a girdi dedi. Tamam dedim kankacığım. Yardımcı olayım hemen. Biri daha iniyor.
Biri daha geldi.
Gelen var.
Çatıya indi abi.
Tamam.
Çatıda.
Biri daha, iki kişi daha var abi. Abi kişi daha var
Biri daha geliyor. Biri
Marked a
şurada.
daha geliyor.
location.
Hatice yeter lan yeter Hatice yeter. Bak gene pompalıyla vuracağım seni ha. Bak. <laughs> Sırf ben vurmayayım diye kendini bitirdi. Biri daha geliyor abi.
Aga pompalıyla boyunu sildireceğim ben bu çocuklara, kafaya koydum.
Abi pompalı çok iyi ya.
Abi sen ne diyorsun ya?
Pompalı çok iyi.
Ya rakibe hiç şans vermiyorsun abi. Böyle bir silah.
Yok yok.
Ama aim'in güzel olması lazım pompalı için.
Ayak sesi, ayak sesi. Bak sırf ben bitirmeyeyim diye geldi kendini bitirdi bak. Hırto ya.
Aynen. Öyle yapıyorlar artık.
Ya terbiyesizlik örneği işte abi. Ne bekliyorsun ki?
Yani bekle deme, o zevki al. Ben de tam bıçaklayacaktım. Kendini bitirdim.
I got supplies.
Sana diyor kendimi diyor, sana diyor kendimi bitirtmem diyor.
Normalde yapmam.
Ben diyor kendim ölürüm diyor.
Bıçaklattırmam.
E tamam dedim kankacığım, ne yapayım şimdi yani?
Abi M4 isteyen var mı?
Var var, bende var.
Var.
I got supplies.
Burada.
Ne oluyor abi?
Önceden bir savaş yaptım.
Ha. Abi alana doğru gidelim abi.
Benim abi. 3 isteyen var mı? 3.
Abi biri uçuyor bak burada.
Nerede? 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 Ne bileyim ben bu davadan bir şey anlamadım. Sıkıyorum sıkıyorum kimse düşmüyor.
Miraç, babacım sessiz ol. Abi bunlar nereden türüyor geliyor buraya ya?
Deliler her yerde.
Gelirler aga. Bu harita şey gibi, bit pazarı gibi anasını satan.
Bir de hani öyle bir saçma ki.
<laughs> Kadayıf bu ikinci vuruşum.
Adam iniyor.
O taraf. Miraç.
Watch out!
Şuraya indi.
Al Nisa'yı git.
Sinirlendirmeyin babacığı.
Hayır, buraya gitme.
<laughs> Ah be, tam adam iniyordu. Nereye gitti o ya?
Kaçtı mı lan? Ne çabuk kaçtı.
Ya abi bir anda yok oluyorlar ya.
Vallahi.
Heh. Hadi be kardeşim, bu kadar çabuk salmayın kendinizi ya.
Orada bir yerde adamlar var.
Abi adamı bitirmeye gidiyorum. Adam sırf ben bitirmeyeyim diye kendini bitiriyor.
Ya o zevksiz oluyor.
Öyle mi tabii?
Adam iniyor. Kaldırma yerinde adamlar var.
Hemen geleceğim abi. Biraz mermi alacağım.
Marked a location.
Biraz yaklaştım. Ağacın arkasında mı?
Tamamız abi. Üf, siz ne yapıyorsunuz ya?
Marked a location. Marked a location.
Çok iyiyiz abi. İyi yerden konum almışım diyecektim. Bak.
Watch out!
Var.
Ah be Burcu. Burcu da gitti be.
Şurada önümde adam var.
Watch out!
Şu an hiç görüşüm yok abi. Edip. Edip de gitti be. Tüh.
Ben... Bu da bitirdi kendini şerefsiz.
Kaç dakikası var abi? Bir dakikası var. Midstein çatılar tarafında var abi birileri.
Tamam. Gidelim mi o tarafa doğru?
Gideceğiz abi mecbur. Uy, bir AMR denedi bana.
Marked a location.
Vurdun mu? Vurdum.
Biri sıktı ama tam göremedim yerini.
Marked a location.
Abi evdeler. Dikkat et abi.
Altımızdalar.
Evet.
Hemen bakacağım abi size doğru.
Tamam.
Abi bize bakarak ol yeter.
Bunlar dört kişilere.
Hangi ev abi?
Burası yeşil ev.
Watch out!
Hı.
Tutma da bitti bu arada.
Son 6 kişi var abi.
Buradalar ha.
Marked a location.
Nerede? Bunlar dörtler.
İçerideler mi abi?
Aynen. Bomba atıyor.
Evet.
Buradan üst kata çıkılmıyor muydu ya?
Kral bizi görebiliyor mu bilmiyorum ama.
Abi,
Yok kanka şu an sizi görmüyorum da.
Watch out!
abi şuraya çıksaydın aslında Uğur. Eğer oraya gidebilirsen.
Bir saniye abi. Oy. Biri bana sıktı.
Marked a location.
Buradalar iki kişi.
Göstermiyorlar.
Ha, gördüm. Bakacağım abi.
Ha, ne yapacaksın götüm? Karşıya geçeceğim bize mi vuracaksın? Abi bir tanesi evin içinde.
Watch out!
Bravo.
Harikasın.
Süpersin. Hani ne yapıyor biliyor musun?
Bu da yatıyor şimdi.
Karşıya geçtik iki kişi bizi oradan bulacaklar.
Bu da yatıyor burada.
Bu aşağıda şu anda altımızda. Benim tarafımda da var.
Nerede abi? İşaret var mı?
Abi bak
Marked a
Gördüm abi.
şurada.
location.
Aha.
Tek kişi abi.
Biri bana deniyor.
Arka denedi. Tamam son kişi abi arkamızda. Gördüm onu.
Eline sağlık.
Gördüm onu.
Ne tarafta?
Harikasın.
Hoppa.
Son anda.
Bravo. Allah'a bravo. Güzel maçtı.
Çok güzel abi.
Aynen.
Süper maç kardeşim.
15 leşim var. 15 leşim var.
We are number one.
Çok iyi oldu.
Ama bende 4 tane var. Ama temiz temiz oyun oldu.
Çok güzel abi.
Çok temiz oyun oldu. Evet. <coughs>
Uf. Günün son maçı gayet iyiydi.
Güzel maç.
11, 13, 4. 1.
Abi bu el dedim size bırakayım killeri.
15, 18, 22 kill.
Yoksa darılacaksınız.
Yo 15, 13 daha 28, 32 kill. Gene haritanın yarısını almışız abi ya.
Maşallah.
Bravo. Güzel.